Yapalım. İlk ben direkt ben yapacağım Survival'da. Sonra akşama doğru ev yaparız. Şimdi şöyle yazalım. Sonra böyle denizli bir e, denizli bir yerde doğduğumuzda böyle tekne yapıp başka yerlere açılabiliriz. E, arkadaşlar böyle ben köy yapmayı düşünüyorum. Yani çok planım var benim Survival'da. İlk şöyle biraz ana elma düşmüş. İyi olur yani. Açlığımızı engellemiş oluruz. Hemen şunu da kıralım. Kır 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 kır. Harika kırıyoruz. Harika. Ben bundan sonra harika kır, odun kırıcısıyım. Oduncu, oduncu, oduncu fest. Fest oduncu. Oo koyuncuk, koyuncuk. Oo koyuncuk, koyuncuk. Koyuncuk neredesin lan sen koyuncuk? Oo tavuk. Burada da bu adaya ilk bir evimizi yapabiliriz. Bir tane yün çıktı. Şurada bir koyun daha görmüştüm. Nerede koyunumuz? Başka koyun yok mu lan? Koyun sesi geliyor. Lan koyun yok mu başka? Koyun sesi geliyor burada. Hatta koyunu gördüm ya. Aa, koyun yok oldu. Yoksa Herobrine mi? Herobrine koyunları kaçırıyor. Koyunlarla ne yapıyorsa. Yok, Herobrine yokmuş. Allah seni alsın yok alsın. Kaçma. Buradan vuramıyor mu? Oo vurdum. Proyum ya ben. Tek bir tane kaldı. Kaç tane gün? İki gün kalmış. Şöyle şu şuraya doğru yüzelim. Söylememiştim ben harika da yüzerim. Bir bakalım. Hadi hadi hadi. Hız, keşke hızlı yüzme olsaydı ya.
İnek. İneği de öldürürüz. İnek, inek, inek. İnek, inek, inek. Evet öldü inek. Bir tane, bir tanecik koyun ya, bir koyun. Bir tane koyun sadece. Evet hadi koyun. Koyun. Hadi koyun. Koyun. Neredesin? Koyun gel dışarı oynayalım. Hadi ya. Hadi hadi hadi. Hadi. Denizin altı harikaymış. Görüyorsunuz denizin altı harika. Şuradaki bir adaya gidelim. Şurası güzel gibi. Çok güzel bir ada. Burası da hep adalardan dolu. Şuradaki tavuk var. Burada tavuk var. Tavuk görüyorum. Biraz denizin altından gidelim. Evet. Altına gitmek zorluymuş ama üstünde kolay. Alt. Üst, alt. Üst, alt. Tavuk öl. Açlık sıkıntısı çekmeyeceğiz. Ama koyun koyun ya. Uf. Biz ilk şunları oduna dönüştürelim. Şöyle. Evet. Şuradaki odunları şöyle alalım. Evet. Şuraya güzel bir ev yaparız. Evet harika bir şekilde. Evet arkadaşlar biraz bug'lı ol, e, olduğuna bakmayın. Baltamız da kırılacak. Kırılmadı. O dayanıklı baltaymış. Şöyle. Yüzyılın mi mimarisi. Fast mimar. Aha kırıldı. Tamam. Şuraya crafting table koyalım. Şöyle şu kapıyı yapalım. Biraz güzel gözüksün. Evet bu kapı gözü güzel gözüküyor. Şunu da kıralım. Evet.
Hadi şöyle. Şöyle hadi. Evet şöyle. Evet harikayım. Harikayım. Ev çalışmalarına başlıyoruz. Ee, evet arkadaşlar ev çalışmalarına başladık. Fast Mimar'ın dediği gibi yapıyoruz. Fast Mimar'ım çok güzel bir mimardır. Evet şunu yapalım hadi. Evet. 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 Harikayız. Tamam. Şimdi bir kat daha çıkacağız. Bir kat daha e, çatı için. Hadi hadi. Buradan yerleştiremiyoruz ya. Ha işte odun bitti. Evet arkadaşlar biz de bölümümüzü bitirelim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ee, evet arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.